Domateslerimiz. Doğrusunu sorarsanız biz de şaşırdık bunu ilk gördüğümüzde. Geçen sene bir arkadaşımız iş dolayısıyla Meksika'ya gitmişti. Kendisi burada o domatesi görünce Meksika'da, biz de Düzce'nin verimli topraklarında bunu denemek istedik. Şu anda gördüğünüz gibi beş tane fideyle başladık bu sene elimizdeki tohumlarla. İnşallah seneye bunu daha çok yaygınlaştırıp e, tüketime değil de bu sene üretim için bunu tamamen tohumla kullanıp daha çok iki veya üç dönüm gibi bir alana yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Tabii bunun böyle e, siyah olduğunu görünce merak ettik. İnternet üzerinden bir araştırma yaptık. Ve birçok hastalığa iyi geldiğini, özellikle daha da ileri gidersek kanserin baş düşmanlarından biri, biri olduğunu öğrendik. Ve bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu sene tüketim değil de üretim diyoruz. Bunun tamamen tohumlarından istifade edip seneye Düzce'de bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. İnşallah daha ileriki yıllarda Düzce'de büyük bir alana yaymayı düşünüyoruz bunu. Başarılı olabilirsek tabii ki inşallah.
İki gündür geldi gördü bunları. Bu ne dedi Murat dedi. Türkiye'de yok doğru belli bu dedi.
Nasıl?
Nereden buldun? <laughs>
Değişik bir tadı var. Çok farklı bir tadı var. Ee, henüz ilk denediğimden dolayı bir şey anlayamadım yani. Çok hastalığa iyi geldiğini biliyoruz. Özellikle kanser hastalığına. Ee, bütün e, kötü hastalıklarla mücadele ettiğini biliyoruz. Ee, bu yüzden e, bunu ekmeği tercih ettik. Denedik, oldu. Amacımıza ulaştık. Yakın bir zamanda yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Bu haber patlar ya bence.
Bu tabii canım. Esasdan patlar ya.
Ciddi.